Ay arkadaş ne duman yuttuk ya. Ne kadar kaliteli duman yuttuk arkadaş ya. Yemin ediyorum içlerim içlerim böyle zift oğlum hep ya. İyi. E, Ölmesek bundan. E, sen duman ölür mü? Bir yoğurt vereyim sana? Zehir alır vallahi. O dumanın altında bir şey. hasta olmasak iyi ya. Ciğerlerimde ağzıma gelecek diye korkuyorum. Sen niye bakıyorsun ya? Ne oldu? Nasıl? Kendi ayaklarının üstünde durmak nasıl? Güzel mi o şekil? Nasıl? Rahat mısın öyle o şekil? Rahat ben bir daha giymem ayakkabıyı. Allah belar sanmışsın. O ne biçim ayakkabıymış ya? Böyle ayakkabı mı oğlum? Nasıl? Arkaları var ya, ay ayakkabım buralarım buralarım böyle şiştiğim ne diyorum ya? O nasıl? Nasıl acı ne? He, laf sokmalı. Hey, hiç de anlamıyorum baba senin laf sokmalarını. Sen acaba bela mı olacaksın benim başıma? Hı? Ne çünkü? Serseri mi olacaksın sen? Ne o? bir işe girmeyi beceremediğin gibi girdiğin işi de beceremiyorsun. Nasıl olacak bu işler? Ha? İş mi? Ha. Ya iş tamam, hoş tamam ya. Ben de o bende. Halledeceğim ben onu. Hiçbir şey sende falan değil. Bundan sonra sende artık hiçbir şey sende değil artık. Ne ya? Kalk gidiyoruz. Gidiyoruz mu? Ne diyor İş görüşmesine. İş, iş görüşmesine. Bir günün köründe. Saat kaç baba biliyor musun? Baba. Gece bekçisi mi yapacaksın beni? Allah <laughs> aşkına bu saatte gelinir miydin Elin evine ya? Kapıyı çaldın yarım saat uyansın diye adam. Allah'ım. Elin adamı. Kimin adamı? Sen yokken hayatta o elin adamı vardı biliyor musun? İyi günümde, kötü günümde. Ben bu eve istediğim saatte <gülüyor> gelirim. <gülüyor> Anladın, ayrıca bu iş konusu bu gece hallolacak ve sen yarın sabah mesaiye başlayacaksın. Bitti. Bu havan kim acaba? Evet. Ah Aa Ömer'im. Evet. evet. Çaylar geldi. Ah, benim kardeşim niye zahmet ettin bu saatte çay mı? Zahmet ne demek İskender? Al bakayım. Birazdan ben kahvaltı da hazırlarım size. <laughs> <laughs> Anlıyor musun Lafı nasıl soktu? Yok yok. Doğru mu? Yapıştırmış ya Ya işte kahvaltı Hı, diyor, hazırlayayım size diyor. Bu saatte <laughs> gelir mi diyor? Hayvanlar Neden diyor. Ben Mecnun. Sen hiç değişmemişsin <laughs> ha? <he>? Hiç hiç. <laughs> Yuh! Nasıl yirmi <laughs> yıl geçti? Nasıl aynı mıyım ben şu <laughs> anda? <laughs> Oo, bazı şeyler hiç değişmez. Hiç. Eskiden de böyle küçükken geldiğinizde babanın paçasına yapışır... <laughs> ...fısır fısır kulağına bir şeyler söylerdin. <laughs> Hala altına kaçırıyor musun sen? <laughs> Nereme işiyor mu Niye Mevzu ara geldi oraya ya? Bir sus da. Şimdi olay şu. Yani bu saatte rahatsız ettik bir. Estağfurullah. İki, bu serseri mezun oldu nihayet. Heh. Ancak e, henüz bir baltaya da sap olamadı. Ben diyorum ki, acaba diyorum, sen diyorum, bunu diyorum... ...işe alsan da yanına falan bir adam etsen diyorum. Ayıp ettin İskender. Mecnun benim de oğlum sayılır. Bundan sonra ben de kendisi, hiç merak etme sen. Hadi canım. <laughs> Oo, baba. Gerçekten mi ya? Tabii. İş güç sahibi oldun, gördün mü? Vallahi iş güç <laughs> sahibi oldum durduk Tabii. ya. Bütün gün boşuna dalışmışım. Tabii. Oldum. Vallahi süper ya. Tanı babayı, tanı babayı. Çok memnun oldum. Evet. Babaydı değil mi? Yanlış söylemiyorum. <laughs> Ee Ömer amca, peki nedir yani, ne iş? N tam olarak yani. Lastik değiştireceğim. Fevkalade, lastik nefis. Kimi değiştiriyor? Lastik, lastik. otomobil lastiği. Bundan sonra benim dükkanın çırağı sensin. Ha. Sana anahtarı da veririm, sabahları sekizde açarsın dükkanı. Açar tabii, açmaz mı ya? Beşte kalktın mı sekizde açar. Süper. Baba çırak diyorsun ya, lastikçi çırağı olmam için mi getirdin beni buraya? Hı. Gecenin bir vakti takım elbiseyle geldim buraya. İtalyan takımı aldım ya, İtalyanlar özel diktirdim. <laughs> Ayakkabım var İtalyan. Yakışmış ama değil mi? Sekiz bin dolara aldım İtalyan ayakkabı. Şişt. Ayakkabıyla mı girdin sen içeri? Ömer abi lütfen araya girme. Şu anda bir aile paramparça. Dağılacak, parçalanacak ailemiz ben sana söyleyeyim. Ayakkabıyla da girilmez. Baba bana çırak oluyorsun sen yani. Öz babam olarak beni lastikçiye çırak mı yapmak? Düşünceniz bu mu sizin acaba Sayın İskender Bey? Sen çırak olmanın nesini beğenmiyorsun işsiz güçsüz bir insan olarak? Ha, yarına bir gün çalışırsın, çabalarsın, öğrenirsin... ...kalfa da olursun Böyle değil mi? mi? Yarın gün kalfa nasıl olayım ben Allah aşkına? Kaç yaşına geldim baba, geldim 62 yaşına. Eşek kadar herifim ben ya, <laughs> At oldum yani eşeği bırak. İşte, Öküz gibi adamım ben ya. İşte anca farkına vardım. Hmm. Babacığım geldim ben. Kızım. Aa canım. De, hoş geldin, maşallah. Diyor Amelciğim. सर नया वक्त ही हैं